Merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün
Merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün
Super Animal Royale oynuyoruz.
Super Animal Royale oynuyoruz.
Ve gene Aras'la Super Animal Royale oynuyoruz.
Ve gene Aras'la Super Animal Royale oynuyoruz.
Evet, yine ben.
Acaba, evet,
Acaba
<laughs>
ne zaman bitecek acaba bu seri?
evet, ne zaman bitecek acaba?
Bu arada yeni bir karakterler aldım. Bir sürü karakterim var.
Evet.
Evet.
Ama sakın spoilerlı ve kesin telif hakkı yiyecek şeyler söylemeyeceğiz, tamam mı?
Ama sakın spoilerlı ve sakın telif atmayacak şeyler söylemeyeceğiz, tamam mı?
Aynen. Çünkü telif oluyor, sonra videoyu yayınlayamıyoruz.
Doğru dedim.
Doğru.
Evet.
Bu videomuzun konusu oynamak. <laughs> Sadece oynamak. Bir de arkadaşlar oyuna yeni bir silah gelmiş. Özellikle onu denemek için çektik bu videoyu.
Evet.
Evet.
O silah bayağı iyi.
Ve o, evet, haydi ready.
Evet, haydi ready.
Kanka biz galiba Türkçe Super Animal Royale videosu çeken ilk YouTuber'ız.
Belki bilmiyorum ama belki olabilir.
Çünkü ben bakıyorum Türkçe Super Animal Royale oynayan bir tane bile insan yok.
Evet, biz YouTube'danız.
Arkadaşlar yeni silah bu. Yeni silah bu.
Triple Barrel.
Nadir ve uncommon'u var. Silahı ateş edince
Adını söyleyebilir miyim?
Adını söyleyebilirim.
söyle.
Triple Barrel Blunderbuss.
Triple Barrel Blunderbuss.
Bak böyle ya.
Arkadaşlar silah çok iyi.
Böyle bir yer kaplıyor.
Böyle bir yer kaplıyor.
Silaha ateş edince sizi geri atıyor.
Geri gidiyoruz. Evet, geri atıyor.
Evet, geri atıyor.
Yani resmen adamlardan kaçmak ve hasar vermek için çok iyi. Ve nadir shotgun kadar hasar veriyor. Bayağı iyi yani.
Kanka, yarışalım.
Kanka, yarışalım.
Ben bununla yarışacağım, sen de hamster topuyla.
Ben bununla yarışacağım, sen de hamster topuyla.
Tamam.
Hazır başla.
Hazır başla.
Hamster topu daha hızlıymış.
Ama birazcık daha mermi devam etsin.
Ama birazcık daha mermi devam etsin.
Yani her doldurmada 5 mermi olsa geçerim seni kesinlikle.
Yani her doldurmada 5 mermi olsa geçerim seni.
Harbiden.
O kadar.
O kadar.
Lan.
Lan.
Siz bana mı? Lan gel lan.
En sevmediğim şey şu Super Animal Royale başlamadan önce beklediğimiz 2 dakika. 2 dakikamız boşu boşuna gidiyor bir videoda.
Evet, böyle dönüyoruz.
Evet, böyle dönüyoruz.
<laughs> Arkadaşlar o sırada yakında Brawl Stars videosu gelecek.
Arkadaşlar o sırada yakında Brawl Stars videosu gelecek.
Takipte kalın. Bu arada bayağıdır video atmıyoruz.
O yüzden de takipte kalın ve bir
Bir iki aydır falan video atmıyoruz.
doğru dediniz kanka ya.
Doğru dedim kanka.
Ben Umut'a video atalım dedim.
O yüzden de
Yani düzenli video atalım dedim. O yüzden.
İnşallah.
İnşallah.
Belki.
İnşallah atabilirsek düzenli bir video programımız olacak.
Evet. Aha.
Umut, bu arada sana bir soru. Tatil kitabından kaç sayfa yaptın?
Sen?
Bir sen söyle.
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Kanka ben tatil kitabı çok az, çok az olduğu için tatil kitabından 0 sayfa yaptım ama yarından itibaren sayfaları yapmaya başlayacağım. Kanka 80 sayfacık. Yani her gün 5 sayfa yapsam bile bitiyor.
Evet. Şu okul.
Okul.
Böyle
Böyle.
adamlar saldırabilir, dikkat.
Adamlar saldırabilir, dikkat.
Kanka o sırada biliyor musun ben
Kanka o sırada
Adamı meleğe kills yaptım.
bir buz yaptım. Aa, pardon.
pardon.
Aa, kaç kaç kaç.
Aa, kaç kaç kaç.
Kanka biliyor musun?
Kanka biliyor musun?
Ben bombalı şeyi yaptım.
Ben bombalı şeyi yap.
Bomba
Biliyorum.
Bomba kupasını yap.
kupasını yaptım.
Kanka biz niye bu kadar çabuk öldük?
Hah lele.
Çünkü silahımız yoktu.
Evet.
Evet.
Aa bak 25 saniye kala girdik.
Aa bak 25 saniye kala girdik.
Harbiden bu güzel oldu işte. Kanka o çat sesi neydi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Neyse boş verin. Ben bu silahı çok beğendim ya.
Lan ben de beğendim.
Lan ben de beğendim.
Acaba o silahı nereden çıkarabiliriz?
O kanka. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Veya videonun sonunda söyleyeceğim.
Veya videonun sonunda söyleyeceğim.
Tamam. Kanka hazır kuş buradan geçerken Banana Kralı'nın yanına mı uğrasak?
Yok artık.
Yok artık.
<laughs> Oha nadir AK. Sprite'imi? Neyse.
Pardon, kusura bakma, özür dilerim.
Pardon, kusura bakma.
<laughs> Şimdi şuradaki kapıyı açalım. Oha!
Şöyle kapıyı kapatayım da annemleri.
Ne buldum sence?
Şimdi annemleri
Ne buldun?
ne buldun?
Oyuna yeni gelen silahı buldum.
Aa, bulandır var.
Aa, bulandırdı.
Aa, ben de buldum.
Aha bir tane daha buldum.
Ben de bir tane daha buldum.
Ben de bir tane daha buldum.
Oha lan.
Oha lan.
Oğlum Sprite, aman Sprite demişim. Bu şeyde South Security'de bundan var mıydı? Biz videodan önce girdiğimizde bir tane bile yoktu.
Herhalde rastgele yerlerde çıkıyor.
Herhalde rastgele yerlerde.
Oh my god, kaç. Kaç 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 kaç.
Oh my god, kaç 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 kaç.
Abo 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 gaz.
Kaç.
Gaz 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 gaz. Lan Allah yanlış yerden girdim. Gaz geliyor.
Adam geliyor.
Adam
Bir tane adamı yere yatırdım.
Ben de adamlardan kaç.
ben de adamlardan kaç.
Blunder basım sayesinde.
Blunder basım sayesinde.
Ben kaçamıyorum. Bir sürü adam var, bir sürü. Oh. Au!
Avcı.
Avcı.
Öldür öldür Umut. Öleceğim.
Geliyor, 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 geliyor.
Yes.
Canlandı.
Geliyor canlandı.
Oh, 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 oh.
Oh oh.
Adamlar çok sıkıyor.
Kanka sen yerini hatırlıyor musun?
Kanka sen yerini hatırlıyor musun?
Chest'in.
Neyi?
Chest'in yerini hatırlıyor musun?
Senin yerini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim. İzleyiciler bence sırf senin ekranını görmesin. Benim ekranımı da görsün. Ben sana paylaşımlı ekran atayım mı?
Paylaşımlı ekran atarsan video durar ki.
Paylaşımlı ekran atarsan video durar ki.
Ha, onu videodan önce yapacaktık değil mi?
Bence de öyle yapmayacağız.
Unuttuk.
Bence de öyle yapmayacağım.
Unuttuk ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda öyle yaparız.
Hayır, yapamayız ki.
Hayır, yapamayız ki.
Niye?
Öyle olursa video durur.
Bu durur.
Hem paylaşımlı ekran hem video olmuyor değil mi?
Hı hı. O sıkı mermi.
Hoş, mermi.
Keşke blunderbuss'ını kullanabilseydim.
Keşke blunderbuss'ını kullanabilseydim.
Ben kullanıyorum.
Aa, kullanıyor musun?
Kullanıyor musun?
Baksana.
Baksana.
Gazın neredeyse dibindeydim.
Gazın neredeyse dibindeydim.
Şimdi iki ateşte de kaçtık.
Şimdi iki ateşte de kaçtık.
Yani kaçtım.
Harbi lan.
Yani kaçtım.
Bu Blunderbuss çok iyi. Hadi chest chest.
Kanka gerekiyorsa
Kanka gerekiyorsa
olsun.
Gerekmiyor. Ouch.
Kaç kaç kaç.
kaç kaç kaç.
Hayvan sevmezler ya.
Aha, bir emu buldum.
Aha, bir buldum.
Ben de chest'i açtım.
Çıktı. Up.
Up.
Ne var?
Sparrow Launcher.
Sparrow Launcher.
Ya. Ben level 3'ü aldım.
Bin.
Bir dakika, chest. Bir şey çıkmadı.
En iyisi chest'in yanını da mayınlayayım.
En iyisi chest'in yanında mayınlı.
Bence de. Sparrow Launcher'ı kimse almasın.
Bin.
Kanka aslında Sparrow Launcher çok güzel silah ama işte şu an alamayız. O bu. M16 var. Oğlum burada cennet var lan.
O zaman veya benim mermilerim doldu.
O zaman veya benim mermilerim doldu.
Adamlar buraya cennet yapmış.
Yes! Emu ile öldürdüm herhalde.
Yes! Emo ile öldürdüm herhalde.
Up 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 up
Oy.
Up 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 up.
up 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 up. Lan bunlar nasıl minigun almış?
Çok sıktılar.
Nasıl minigun almış?
Çok fena sıktılar. Yani bir minigun almış adam.
Üçüncü olduk.
Adamın minigun fena ya. Neyse en azından üçüncü olduk.
Evet. O sırada bir maç daha üçüncülük alırsak.
Bu arada arkadaşlar Super Animal Royale Brawl Stars'a falan benzemiyor. Super Animal Royale kazanmak ultra zor bir şey.
Evet.
Evet.
Doğru dediler.
Yani niye kazanamıyorsunuz diye sormayın. Siz PlayStation'ınız varsa yükleyin. Siz de kazanamayacaksınız.
Veya eğer bilgisayarınız varsa ekstrası.
Çok zor.
Yeriniz Ekstra.
Aynen. Yani bilgisayardan ben bir kere oynamaya çalıştım. Yani affedersin mümkün değil ya.
Tabii bazı kişiler bilgisayarda oynuyor ve alışmışlar bazıları bilgisayarda.
Tabii bazı kişiler bilgisayarda oynuyor ve alışmışlar bazıları bilgisayarda.
Onlar
Bilgisayara alışmışlar ama onlar da 10. falan oluyor. Bir de bazıları auto clicker açıyor. Hile kullanıyor.
evet, hem de bunu daha çok pistolcular yapıyor herhalde.
Evet, hem de bunu daha çok pistolcular yapıyor.
Aynen. Çünkü pistol çok vuruyor. Ama pistolu taramalı yaparsak minigun'dan daha iyi bir silaha dönüşüyor.
Kanka o kadar da abartma.
Adamlar da bunu değer...
Kadar da abartma.
Harbiden. Aga abartmıyorum öyle. Adamlar da bunu bir fırsata çevirip
Auto clicker kullanıyor.
Auto clicker kullan.
aynen pistola auto clicker kullanıyor.
Kanka bir de bu oyunu PlayStation'dan oynamak çok zor değil.
Kanka bir de bu oyunu PlayStation'dan oynamak çok zor değil.
Oğlum PlayStation'da oynamak çok kolay. Ama işte bazıları var auto clicker açıyor falan filan. Bayağı şey yani. Bayağı zorlayıcı bir şey.
Hatta ben alıştım bile.
Hatta ben alıştım bile.
Ben zaten alıştım. Konsolun tuşlarına bakmadan oynuyorum. Zaten ben her oyunu konsolun tuşlarına bakmadan oynuyorum. Kanka burada Sprite var, mermisi alınmamış.
Dur nerede?
Dur nerede?
Nerede?
Benim yanımda.
Nerede?
Benim bir tane 150 mermilik Uncommon'um var. Bir tane de nadir şu oyuna yeni gelen eklenen silahtan var.
Bende de
Ben
Aman nadir demişim, Uncommon.
Uncommon, Sprite'da Uncommon Blunder.
Sprite'da Uncommon Blunder.
Bak.
Bende de Uncommon Sprite'la Uncommon Blunder.
Of. Oha.
Of. Oha.
Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Heh, yerde. Tamam.
O sırada dönmenin ne anlamda olduğunu
O sırada dönmenin ne anlamda olduğunu
Bunu sormayın.
bilmiyorsanız
bilmiyorsanız
Brawl Stars'ta teaming.
takımlaşmanın yöntemi.
takımlaşmanın yöntemi.
Evet. Daha çok da tekli hesaplaşmada
Evet. Daha çok da tekli hesaplaşmada
Aynen.
oluyor.
oluyor.
Bu arada arkadaşlar Umut, bu videoya kaç like bekliyorsun?
Veya bu videoya
Bu videoya
bilmem.
bilmem.
Son kararım.
Bence 1000 like olur ya. Gerçi bizi izleyen 1000 tane kişi yok ki 1000 like olsun.
Oh, oh.
Oha!
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Bunlara bak. Lan bir tane de Deagle varmış.
Bunlara bak. Lan bir tane de Deagle varmış.
Deagle mı varmış?
Evet. Ben Blunderbuss'ı hala tutacağım kanka.
Ben
Kanka hangisini alacağımı şaşırdım. Blunderbuss işe yaramaz. Sniper yarar. Deagle da yarar. Ama Sniper zaten uzun menzilli. O yüzden Jagged ve Sniper daha iyi.
Blunderbuss çok işe yarar kanka kaçmak için.
Blunderbuss çok işe yarar kanka kaçmak için.
Çok işe yarar da kanka.
Ve gazda sıkışırsın.
İşte.
Ve gazda sıkışırsın.
Yanında Blunderbuss'ın vardır.
Yanında Blunderbuss'ın vardır.
Kullanırsın.
Kullanırsın.
Daha hızlı kaçarsın.
Sniper'la vuruyor.
Daha hızlı kaçarsın.
Lan her tarafta adam var. Ne yapacağımı şaşırdım ya.
Bile.
Bile.
Level 3 kaçta kaç bu? 0'da 0.
0'da 0.
0'da 0.
Oh my god.
Chest. Oha!
Tam da chest'in olduğu yere gitmişim.
Tam da sesli olduğu
Çok vuruyor. Chest'in olduğu yerdeki adamlar çok vuruyor.
İyileştir, iyileştir, iyileştir. Nah! Koş, koş.
Ya oğlum. İki taraftan da saldırıyorlar ama yeter ya. İşte Super Animal Royale bu kadar zor bir şey.
Bence de şu anda evet, Super Animal Royale oynamanız için
Kanka videonun kaç dakika olduğuna baksana.
10 dedim.
10 dedim.
O zaman 15 dakika daha oynayabilirim. Kanka biraz da Squads, gerçi Squads'taki adamlar farklı farklı yerlere gidiyor.
Evet.
Bir dahaki
Bazen banana kralının oraya.
Kralının oraya.
bölümde Squads oynayalım mı yazın.
Bence bir sonraki bölüm Brawl Stars oynayalım.
Bence bir sonraki bölüm Brawl Stars oynayalım.
Bence de. Bir sonraki bölüm PlayStation'dan konuşalım. Ama bir taraftan da Brawl Stars oynayalım. Yani sen telefondan kayıt başlat. Bir de PlayStation'ı aç. Hem seninle konuşalım hem Brawl Stars oynayalım.
Aynı zamanda kanka sana bir şey söylemem gerekiyor.
Aynı zamanda kanka sana bir şey söylemem gerekiyor.
Onun için de mikrofonu çıkar.
Evet, söyle.
Onun için de kulaklığı çıkarmam gerekiyor.
Onun için de kulaklığı çıkarmam gerekiyor.
Kulaklığı çıkarıver. Ne olacak?
Tamam çıkarım.
Ben neyse bu da son maçımız olsun.
Neyse bu da son maçımız olsun. Ama bu seferki challenge'ımızda Banana Kralı'nda başlayacağız.
Ama bu seferki challenge'ımızda Banana Kralı'nda ben.
Tamam, Banana Kralı.
Ah terden ölüyorum.
Arkadaşlar, Banana Kralı ne diye soracak olursanız Pub Race Banana Kupası'nın kazanıldığı yer.
Evet. A O
Yani mağara. Banana mağarası.
A O E I I I I I I I Ö E I K G Y G Y. Ben Banana Kralı'nın oraya gidiyorum.
Kanka, ben hiç nadir blunderbuss bulmadım.
Bendim.
Ben de.
Zaten oyuna daha şimdi eklendiği için. Yani daha şimdi dediğim oyuna daha yeni eklendiği için.
Yani en yeni silah.
Yani en yeni silah.
Kanka keşke olsan da dehlesem.
Kanka keşke olsan da dehlesem.
<laughs>
Geldi de dekle.
Geldi de bekliyor.
De.
Yeah.
Yuhuu.
Hedefimiz burası. Yani ta dünyanın öbür ucu.
<laughs>
Koş. Biz niye hamster topu almadık ki? Bununla gidene kadar var ya.
De. Dehle.
Bununla gidene kadar 80 yaşına gelirsin.
De. Sürekli R2 butonuna bas.
Sürekli R2 butonuna bas.
Sürekli.
Hı hı.
Yani sürekli dehle diyorsun.
Evet.
Evet.
Bildiğin dolduğu gibi dehle.
Bildiğin dolduğu gibi belli.
Şu an dünyanın en hızlı dehlemesini yapıyorum.
Geçebilecek miyiz? Lan yetiştik.
Lan Allah. Yetiştik lan.
<laughs> Ama tam da maçı.
Oğlum kuş da tam banana kralının oradan geçiyormuş.
Tamam o zaman bekleyeceğiz.
Banana kralının oradan Research'e geçeriz. Oradan South Security'ye geçeriz. Gibi gibi.
İşaretle işaretle. Aa sen işaretlemişsin.
İşaretledim zaten.
Ha sen işaretlemişsin. Ben kendimi kırmızı sanıyorum.
<laughs>
İnebiliriz bence.
Yok, biraz daha bekleyelim bence. Hop.
Suya mı gireceğim?
Ama önce bananamız olması lazım. O yüzden ben şuraya iniyorum. Biraz banana toplayayım.
Aha bende banana var.
Kanka dur. Ben de yapacağım.
Dur kanka dur.
Banana forker.
Şimdi izleyin. Ben attım.
Bakın şimdi arkadaşlar. Tamam, sen at, izleyiciler de görsün.
Aynen.
1, 2, 3. Aa, kaç. <laughs> Banana kralı bize çok kızdı. <laughs>
Şu çimlerden.
Banana kralı fena kızdı. Banana kralı gökten yağmur yağdırdı.
Gökten banana yağdırdı.
Gökten banana yağdırdı. O burada da bayağı gelişirim.
O süper. Yanlışlıkla bir mermisini aldım, kusura bakma, özür dilerim.
Bir şey olmaz. Şimdi bana bir tane blunderbuss lazım. Çünkü her an gelebilir kalkan.
Çok uzun sürecek mi daha?
Anne yarım saat olur demiştin.
Yarım saat oldu da o yüzden diyorum.
Hı, tamam.
Dur bakayım.
Cicim bizi bekliyor hadi.
Tamam, şimdi gelirim. Kanka video kaç dakika oldu?
Dur bakayım. 23.
Tamam, o zaman bu son maçımız olsun. Annem geldi de.
Okey.
Aha, blunderbuss.
Olamaz. Ezileceğim kanka. Kanka ezileceğim. Ezileceğim. Ezileceğim.
Umut kurtulur.
Oh şükür. Tamam ya.
Aa, adam! Blunderbuss! Beni koru! Neyse ben Resarcı'da biraz şey toplayayım.
Benim de toplaman gerekiyor.
Aa, nadir Blunderbuss.
Hayır. Görevi tamamladım.
Nadir Blunderbuss. İzleyiciler görsün. Bir göster.
Bende yok ki.
Nadir Blunderbuss.
Ha. Bakın. Oo çok değerli. Oo. Kanka nadir Blunderbuss mı daha iyi yoksa nadir shotgun mı?
Nadir Blunderbuss 1000 kat daha iyi.
Nadir shotgun'ın teklemesini unuttun mu lan sen?
Unutmadım da yine de Blunderbuss daha iyi.
Aa!
Umut ne yaptın?
Kalkay gaz.
Kanka
Ne gazın içinden çık. Gazdan kaçabildim. Adam ateş ediyor. Boom.
gel lan gel. Övdüm övdüm, yere yattım övdüm.
Oh, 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 oh.
Şuraya git, adam yok.
Nereye? Üf. Üf. Şu anda gidecek durumda mıyım?
Bir canını yenile.
Canımı yenileyim.
Gaz geliyor.
Dırı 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 dı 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 da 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 da.
Şuraya gel.
Oh my god. Zipline. Boom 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 my god. Boom. <laughs> Oh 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 oh. Oh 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 oh. Lan nasıl? Lan. Ay.
Adam pusu kurmuş.
Hayır. Fark etmedim.
He.
Evet arkadaşlar.
Bu videodan bu kadar olsun.
Bugünlük bu kadardı. Haydi görüşürüz. Dur. Kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.